Bugün size benim satın aldığım kıyafetleri göstereceğim. Ama çok böyle kıyafet satın almadım oyunda. Çünkü yani ben genelde bir kıyafet giyiyorsam sürekli oyunda onu giyiyorum. Çünkü niye değiştireyim ki? Oyunda kirlenmiyor. Şimdi göstermekle başlıyorum. İlk önce yüzlerim. Buradan hiçbir şey almadım. Bence çünkü kötü duruyorlar ya. Takımlarım. 4 tane takımım var. Bir tane zırhım var. Bir tane sadece bundan var. 4 tane şey var ama şunu da almak <laughs> istiyorum. Saçlarım. Bu, şu, şu, şu ve şu. Benim en sevdiğim saçlarım. O yüzden hep onları kombinliyorum ama genelde bu kafamdakini kombinliyorum. Sonra üst olarak bunlar var. Yani hepsini kombinlemiyorum. Bazıları kayıtlı kalıyor. Bazılarını böyle bir günlüğüne yapıyorum. Pantolonlarım. Şapka özellikle çok az. Ama şu peri masalı kafasını gittim gerçekten 2 saat uğraştım ve denedim. Ayakkabılarım. Ay. Burada işte ayakkabılarım var. Çok ayakkabım yok çünkü genelde ya şunu, bunu yeni aldım, çok seviyorum. Ya şunu, ya şunu, ya da şunu giyiyorum. Bu dördünden birini giyiyorum. Çünkü onlar çok güzel duruyor kombinlerle. Gözlük olarak genel olarak bunu kullanıyorum. Buradan hiçbir şey almamıştım. Ve çantalar, gerçekten çantalar şunu çok seviyorum, bunu seviyorum. Kanat olarak en sevdiğimi aldım. Hala hastayım ve geçmiyor. Böyle bir çanta, böyle çanta, bunlar var. Böyleydi.